Panik atak, beklenmeyen, aniden ortaya çıkan bir dizi bedensel belirti ve bu belirtilerden aşırı korku duyma şeklinde tanımlanabilir. Ortada belirgin bir sebep yokken kişi bu belirtileri yaşarsa ve beyin dışarıda herhangi bir tehlike bulamazsa içe dönerek kontrolümü yitiriyorum, ölüyorum gibi bir tehlike olduğu sonucuna varır. Daha sonra kişi korkusundan korkar hale gelir ve bir kısır döngü ortaya çıkar. Korku dışında bu belirtileri ortaya çıkarabilecek birçok başka sebep daha vardır. Stres altında sık nefes alıp verme eğilimi, bedende belirti arama eğilimi. Birçok insan stres altında olduğu zaman kendisini rahatlatmak için derin ve hızlı nefes alma eğilimi gösterir. Bazıları ise stres altında bedenlerindeki sinyallere aşırı duyarlı olur ve en ufak bir sinyali tehdit olarak algılar. Ancak gerçekten %100 bir kesinlikle bedensel duyumların tehlikeli olmadığına inanırsanız korku ve panik artık görülmeyecek ve panik ataklar ortadan kalkacaktır.